Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan! Kıymetli hemşehrilerim, biraz açılın ne olur. Azıcık açılın. Buradayız, Iğdır'dayız. Bu gece de buradayız. Fotoğraf da çekileceğiz, sohbet edeceğiz. Biraz açılalım, biraz açılalım.
Arkadaşlar bir bana yol.
Kız kardeşlerimiz var, onlar eziliyor arada. Arka taraftakiler de öne gelsin şöyle. Arka tarafta kimse kalmasın.
Dayı çekin mi
Buradan herkes bir adım geri gitsin. Bir adım geri, bir adım geri. Bir adım geri, bir adım geri arkadaşlar. Arka taraf öne gelsin. Arka taraf öne öne getirin.
Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt! Sinan Bozkurt!
Geç geç.
Merdiven düzgün durmuş. Dik dur, eğilme, Iğdır seninle! Dik dur, eğilme, Iğdır seninle! Dik dur, eğilme, Iğdır seninle! Cumhurbaşkanım daha gelmeyenler var, arabalardalar.
Evet.
Gelmeyen bu, bu kadar insan arabada.
Tamam. Kıymetli hemşerilerim, iki bin on bir senesinde bu meydanda bu kardeşinizi yine böyle coşkulu bir kalabalıkla karşılayıp coşkulu bir kalabalıkla milletvekili olarak uğurladınız. Öncelikle hepinizden Allah razı olsun. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Bugün Iğdır tarihinde ilk defa bir Cumhurbaşkanı adayı olarak huzurunuzdayım.
Adayı değil Cumhurbaşkanı.
Ben de Iğdır'la, ben de sizlerle gurur duyuyorum. Kıymetli hemşerilerim, inanın bir Iğdırlı olarak her zaman şehrimle gurur duydum. Sizlerle gurur duydum. Her çıktığım ortamda, her gittiğim yerde Iğdırlı olmanın gururunu yaşadım ve Iğdırlı olmanın gururunu yaşattım.
Devletin başına Sinan gelecek. Devletin başına Sinan gelecek.
Teşekkür ederim.
Başına Sinan gelecek.
Evet, yıllarca, yıllarca biz Türk milliyetçileri bu sloganı attık ve inşallah devletin ve cumhurun başına bir Iğdırlı kardeşimiz gelecek.
Kıymetli hemşehrilerim, bugün burada bütün siyasi partiler, bütün siyasi görüşler bir tarafta, Iğdırlılık ortak paydasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetmek için huzurunuzdayım. Bir Iğdırlı olarak bu coğrafyada şimdiye kadar bize sadece bir milletvekilliğini layık gördüler. Iğdır bakan çıkarmadı. Iğdır Cumhurbaşkanı, Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Başbakan da çıkarmadı. Ama ben buna itiraz ettim. Biz dedim yüz sene önce Cumhuriyetimiz kurulmadan önce Aras Türk Cumhuriyeti'ni kuran bir neslin evlatlarıyız. Biz daha yükseğine, daha büyüğüne talip olmalıyız. Biraz sizinle dertleşeceğim.
Kurban olurum sana.
Estağfurullah. Biraz, biraz, biraz sizinle dertleşeceğim. Kıymetli hemşerilerim, Iğdır'da doğup büyümek başlı başına hayata bir sıfır yenik başlamaktır. Iğdır'da, Iğdır'da hele bir köyde tarlada doğmak, hayvan otlatmak, ekin ekmek, biçim biçmek, bir taraftan da okul okumak kolay bir iş değil. Iğdır'dan ben ilk defa büyük şehri Erzurum'a üniversite imtihanına gittiğimde büyük şehri görmüştüm. Ondan sonra Iğdır'da yapamadıklarımızı, Iğdır'da göremediklerimizi Iğdır'a getirebilir miyizin hesabını yapmaya başladım. Eyvallah.
Bravo!
Yani şu an, şu an otobüsün üstü açılmadığı için bir merdivenin üstündeyim. Bu kadarıyla idare edin.
Canın sağ olsun başkanım.
Tamam.
Beleydi beleydi.
Tamam. Kıymetli hemşerilerim, kıymetli hemşerilerim. İnşallah, inşallah. Biraz, biraz dinlerseniz, biraz dinlerseniz biraz dertleşelim. Ay canım benim. Tamam mıdır? Biraz müsaade edin oraya yapayım.
Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
Senden gurur duyuyor. Kur'an-ı Kerim gurur duyuyor.
Vallahi doğru değil. Hala inten paranın üstüne.
Evet, kıymetli hemşehrilerim. Şimdi ben size bir Iğdırlı'nın Melekli köyünden doğup büyüyüp, Iğdır'da büyüyüp, Iğdır Lisesi'ne gidip, oradan bugün huzurunuza Cumhurbaşkanı adayı ve inşallah yarınlarda Cumhurbaşkanı olarak gelen Sinan Oğan'ın
Kralın Başkanı Iğdır için.
Kıymetli hemşehrilerim.
Bozkurt, Sinan, Bozkurt, Sinan, Bozkurt, Sinan, Bozkurt, Sinan, Bozkurt.
Kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hemşehrilerim. Milletvekili olduğum dönemde biraz da sizden helallik isteyeyim. Şöyle bir milletvekili olamadım. Şöyle bir dakika. Şöyle bir milletvekili olamadım. Hepinizin ölü yerine gelemedim. Hepinize başsağlığı dileyemedim. Hepinizin düğününe, sünnetine gelemedim. Çünkü bugünler için hazırlanıyordum. seksen bir vilayete gidiyordum ve diyordum ki hemşerilerim günü gelecek, beni anlayacaklar. Şimdi küsecekler, kırılacaklar. Ama bir milletvekili bu Iğdır'ın sorunlarını çözemez. Bu Iğdır'ın sorunlarını, Iğdırlı'ya işi, aşı ancak Cumhurbaşkanı. O yüzden de geçmişte, o yüzden de o yüzden geçmiş günlerde eğer bu şekilde gelemediğim varsa, arayamadığım varsa hakkını helal etsin.
Canınız sağ olsun. Canınız sağ olsun başkanım.
Ama şuna inanın ki benim bir günüm boş geçmedi. Kolay değil. Emin olun kolay değil. Bir Iğdırlı'nın çıkıp Türkiye'de dört tane Cumhurbaşkanı arasına adını yazdırması hiç kolay değil. Çok zorluklar çekti.
Çok zorluklar çektik. Bugüne gelene kadar çok zorluklar çektik. Ama yılmadık. Hiçbir zaman yılmayacağız. Yıkılmayacağız. Tam yıkılmayacağız dedim, neredeyse yıkılıyorduk vallahi. Kıymetli hemşehrilerim.
Sinan Bey, bana bir dinle. Osmanlı döneminde İngiliz emperyalizmine karşı gelen birkaç general vardı. Osmanlı'nın yüzlerce generali vardı ama Mustafa Kemal gibi işgale karşı gelen birkaç general vardı.
Kıymetli hemşehrilerim, bildiğiniz gibi ben Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayıyım. Ata İttifakı olarak biz Türkiye'nin her yerinde aday gösterdik. Bir tek Iğdır ve Kars'ta milletvekili adayı göstermedik. Bir bölen de biz olalım istemedik. Çünkü Iğdır'ın birliğe ihtiyacı var, birliğe. Ben buradan Iğdırlı bir Cumhurbaşkanı adayı olarak bütün hemşerilerime bir olmalarını, beraber olmalarını ve Iğdır'ın mecliste daha fazla milletvekili olarak temsil edilmesini canı gönülden diliyorum. Kıymetli hemşerilerim, Sinan Oğan dersine çalıştı her zaman. Mecliste Iğdır'ı birinci olarak meclise girdi. Iğdır'da birinci oldu ve sizlerin sayesinde oldu bu. Sinan Oğan sizden aldığı bu güçle her sene meclisin en çalışkan milletvekili seçildi. Bütün sorunları dile getiren milletvekilleri seçildi.
Her şeyi biliyoruz başkan.
Yetmedi, televizyonlara çıktı. Televizyonlarda da Iğdır'ı, Iğdırlı'yı, milliyetçiliği, vatanseverliği ve bu ülkeyi hakkıyla savundu.
Biliyoruz, biliyoruz başkanım.
Onun için, onun için kıymetli hemşerilerim, ben sizin belki oğlunuza iş, kızınıza tayin yapamadım belki. Elimden geldiği kadar uğraştım ama yapamadım belki. O kadar elimizden geliyordu. Ama herhangi biriniz Aydın'a gittiğinde, Mersin'e gittiğinde, Trabzon'a gittiğinde, Türkiye'nin herhangi bir yerine gittiğinde Iğdırlıyım dediğinizde size ilk ne soruyorlar?
Seni.
Sinan Oğan'ın hemşerisisiniz diyorlar.
Şimdi bugün burada, bugün burada siyaset konuşması yapmayacağım. Her yerde siyaset konuşuyoruz. Ben bugün burada hemşehrilerimle dertleşmeye, sohbet etmeye geldim.
Hoş geldin.
O sebeple de o sebeple de o sebeple de kıymetli hemşehrilerim, kıymetli hemşehrilerim, biliyorum güneşin altındasınız. Çok da sizi tutmayacağım buradan. Ama şu kadarını söyleyeyim ki bu zorlu sınavı önce önce yüz on bir bin beş yüz altı imza vererek hallettik. Sizler bu konuda Allah razı olsun, herkes üzerine düşeni yaptı. Birinci aşamayı bitirdik. Şimdi adayız. Ve aslında bugün bütün televizyonlar bizi baştan görmezden geldiler. Biz dedik olsun. Günü gelecek bizi görecekler. Bütün diğer siyasi liderler bizi yok saydılar. Dedik canları sağ olsun. Günü gelecek de günü gelecek. Bu kardeşinizin karşısında hepsi tek tek varsayacaklar. Yok saymışlardı, varsayacaklar. Şimdi, şimdi o günler geliyor. Bakınız daha şimdiden, daha şimdiden biz kazandık. Herkes diğer, diğer Cumhurbaşkanı adaylarını konuşuyordu televizyonlarda. Ne oldu? Hızla şu an yükselen tek bir Cumhurbaşkanı adayı var. Oylarını hızla yükselten bir tek Sinan Oğan var. Artık, artık bu seçimlerin ikinci tura kalacağı bellidir. Seçimler ikinci tura kalacaktır ve inşallah da bu kardeşiniz ikinci tura kalacaktır.
İnşallah.
Buradan ben bütün hemşerilerime sesleniyorum. Siz hangi görüşten olursanız olun, hangi camide namaz kılarsanız kılın hiç önemli değil. İnancımız çok şükür birdir. Siz kıymetli hemşerilerim, Iğdırlılar olarak tek bir tane cumhurbaşkanınız var sizin. Tek bir cumhurbaşkanı adayı ancak Iğdırlı'dır.
Bravo! Başına Sinan gelecek! Devletin başına Sinan gelecek! Devletin başına Sinan gelecek! Devletin başına Sinan gelecek!
Kıymetli hemşehrilerim, biz eğer, biz eğer ikinci tura kalırsak göreceksiniz ki biz bu seçimi çok rahatlıkla alacağız. Çünkü Türkiye'de bugün Türk milliyetçilerinin tamamı Sinan Oğan diyor. Atatürkçüler Sinan Oğan diyor. Kılıçdaroğlu'na oy verenlerin ikinci tercihi Sinan Oğan. Recep Tayyip Erdoğan'a oy verenlerin de ikinci tercihi Sinan Oğan. Bu ne demektir biliyor musunuz? Aslında Türkiye'nin ortak paydası Sinan Oğan'dır.
Doğrudur.
Herkes diyor ki, herkes şunu diyor, herkes şunu diyor. Beni öyle adamlar arıyor ki, ya siz ne kadar donanımlı birisiniz. Bu ülkeyi tam da yönetmeye layık bir tek siz varsınız diyor. Ancak keşke daha çok tanınsaydınız, keşke daha erken yola çıksaydınız diyor. Hepsinin ortak paydası şudur. Dört Cumhurbaşkanı adayı içerisinde bu ülkeyi yönetmeye en layıklı, en yeterli ve donanımlı aday bir Iğdırlı'dır, Iğdırlı. Bunun, bunun gururu bile yeter.
Seninle gurur duyuyor. Devletin seninle gurur duyuyor.
Kıymetli hemşehrilerim, bu ülkenin başına bir Iğdırlı'nın layık görülmesi bile aslında kazanmaktır. Ancak biz bugün daha yeni başladık. Daha bu işin ikinci turu var. Eğer biz ikinci tura kalamazsak şundan emin olun ki ikinci turda kim kalacaksa, kim kalacaksa ancak ve ancak Sinan Oğan'ın ve sizin desteğiniz olursa kazanır. Dolayısıyla biz bu ülkeye ya Cumhurbaşkanı olacağız ya kimin Cumhurbaşkanı olacağına biz karar vereceğiz.
Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz.
Teşekkür ederim.
Atatürkçüyüz.
Kıymetli hemşehrilerim, bu şu demektir. Bu Iğdır için bakanlıklar demektir. Bunun kadrini iyi bilin. Biz ikinci tura kalırsak zaten bu ülkeyi yöneteceğiz. Kalamazsak bile bu ülkeyi kim yönetecekse bizle masaya oturmak zorunda. Bu da Bu da Iğdır için bakanlık değil, bakanlıklar demektir. Cumhurbaşkanlığı yardımcılıkları demektir. O sebeple, o sebeple biz ne kadar güçlü olursak Iğdırlı o kadar güçlü temsil edilecektir. Biz ne kadar çok oy alırsak elimiz o kadar güçlü olacaktır. Bırakalım artık şu parti işlerini. Cumhurbaşkanlığında Iğdırlı var, Iğdır'ın partisi. Cumhurbaşkanlığında tüm Iğdırlıların bir tek partisi var. O da Iğdır Partisi'dir. Iğdır'ın Cumhurbaşkanlığı Partisi'dir.
Seninle gurur duyuyor. Iğdır seninle gurur duyuyor. Iğdır seninle gurur duyuyor.
Kıymetli hemşehrilerim, onun için bugünden tezi yok. Önümüzdeki pazar gününe kadar her bir Iğdırlı'dan benim istirhamım, eşini, dostunu, akrabasını, asker arkadaşını, nazı geçeni, sözü geçeni arasın. Desin ki benim kardeşim aday, benim evladım aday, benim abim aday, benim Sinan Oğan'ım aday desin. Bu memleket şimdiye kadar maalesef ki yeterli hizmeti görmedi. Türkiye'nin üç tane ülkeye sınırı olan tek ili Iğdır'dır. Düşünebiliyor musunuz, Iğdır'dan bir cumhurbaşkanı çıksa buraya gelecek yatırımları düşünebiliyor musunuz? Iğdır'dan çıkacak bakanlar, cumhurbaşkanı yardımcıları Iğdır'ı ihya eder, ihya eder.
Yürü bre be. Ovası, bozkurtların yuvası. Iğdır ovası, bozkurtların yuvası. Iğdır ovası, bozkurtların yuvası. Iğdır ovası,
Kıymetli hemşehrilerim, bir de ki herkesin gözü Iğdır'da. Bakın dün Kayseri'deydik, izdiham yaşandı. Sözün gerçek anlamında Kayseri'de izdiham yaşandı. Burada da izdiham var, hiç merak etmeyin. Hemşerilerimden razıyım ben. Allah hepsinden razı olsun. Ancak herkesin gözü burada. Herkes Iğdırlı evladına ne kadar sahip çıkacak diye herkesin gözü burada. O yüzden ben size söz verdim, dedim ki tek bir defa milletvekili olacağım, ikinci defa gelmeyeceğim dedim. Çünkü başkaları yapsın dedim. Şimdi, şimdi size diyorum ki ben sizden Cumhurbaşkanı seçmek için oy istiyorum. Bu evladınız sizden, bu kardeşiniz sizden Iğdırlı bir Cumhurbaşkanı olsun diye oy istiyor. Aslında ben Iğdırlı'dan oy istemiyorum. Çünkü zaten Iğdırlı oyunu verecek. Bir Iğdırlı dururken kime verecek ki?
Dik dur, eğilme, Iğdır seninle, dik dur, eğilme, Iğdır seninle, dik dur, eğilme, Iğdır seninle.
Kıymetli hemşehrilerim, ben sizden bütün eşinizi, dostunuzu, herkesi aramanızı istiyorum. Almanya'dakileri, İstanbul'dakileri, İzmir'dekileri, Bursa'dakileri, nerede bir eşiniz, dostunuz, akrabanız varsa bugünden tezi yok, arayın. Kardeşim Sinan'a oy verdiniz mi diye sorun. Evladım Sinan'a oy verdiniz mi diye sorun. O sebeple de ben inanıyorum ki nasıl iki bin on birde bütün Türkiye'de bir tek yeşil yanan yer Iğdır haritasıysa, şimdi de yine aynı şekilde herkesin gözü Iğdır'dadır. Iğdır'ın rengi ne olacak diye bakıyor. İnanıyorum ki siz gereğini yapacaksınız. Hangi görüşten olursanız olun hemşehrinize sahip çıkacaksınız.
Şimdi kıymetli hemşehrilerim, buradan Aralık ilçemize, Karakoyun ilçemize, Melekli beldemize gideceğim. Ondan sonra yeniden bu akşam vali yolundayız. Akşam vali yolunda bol bol görüşeceğiz, fotoğraf çektireceğiz. Kalın sağlıcakla. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.